Çok güzel kızım. Haydi hedefimiz Dünya Şampiyonası. Dört, iki, bir, sol kroşe. Şimdi, şimdi, dirsek, sağ, sol, sağ, gövde, dirsek, dirsek, dirsek. Baskı yap. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Sol kroşe bas. Hop hop. Çok güzel. Bas. Şimdi çok güzel. İki direk. Kroşe bas. Muay Thai milli takım antrenörlüğü yapıyorum. Aynı zamanda Adıyaman'da özel spor kulübü işletmeciliği yapıyorum. Spor kulübü işletince kendi çocuklarımı ve Adıyaman çocuklarına Muay Thai'yi, boksu güzel bir şekilde anlatmaya, öğretmeye çalışıyorum. Kızımız antrenmanlarda iyi. Ülkemizi dünyada temsil etme edecek inşallah. Kızım okulda da başarılı, derslerinde çok iyi, öğretmenler de kendini çok seviyor. Gerçekten gurur duyuyorum. Bu işi zaten beni örnek alarak yaptı. Babam milli takım antrenörü, milli sporcular yetiştiriyor. Daima maçlara bizlerle gelirdi. Abilerini izlerdi, sporcularımızı izlerdi. Sevecen bir kızdı. Çok seviyordu sporu. Bir Avrupa şampiyonu, milli takım formasını giydi. Baba olarak çok gururlandım.
Spora babam ve abilerim sayesinde başladım. Babam ayrıca milli takım antrenörü, abilerim de dereceli bir sporcular. Şimdi dünya şampiyonluğuna hazırlanıyorum. Ee, Avrupa şampiyonuyum. iki bin on dokuz yılında Avrupa şampiyonu oldum. Bir de ayrıca milli sporcuyum. Ee, hedefim dünya şampiyonluğu. Allah izin verirse inşallah dünya şampiyonluğuna gideceğim. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yedi çocuk yedi bölge seçtiği Güneydoğu Anadolu'da Adıyaman'da Ayşe İkra Erdoğan olarak katıldım. E, tabii kendime de gurur duydum beni seçtikleri için ve onlara da teşekkür ederim.